Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şok bir gelişmeyle karşınızdayım. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen ve tüm Türkiye'nin konuştuğu Melihat Tunçel dosyası çözüldü. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Müge Anlı'da işlenen dosya şüpheli olan kızı Münüre Tunçel'in kendi yaşamına son vermesi üzerine kapanmış ve bir daha işlenmemişti. Hastanede tedavisi süren Münüre Tunçel'in ise daha sonra koronaya yakalandığı ve vefat ettiği bilgisi gelmişti. Tam dosya kapandı, yapan kişi veya kişiler Münire'nin vefatıyla gizli kaldı derken yapan kişi yakalandı. Hatırlarsanız Münire'nin gönül ilişkisi yaşadığı ve başka birisiyle evli olan Orhan'la ilgili şüpheler vardı. Olaydan önce Münire ile bir otelden döndükleri de programda konuşulmuştu. Bugün gelen habere göre sabah 5-6 gibi polis tutuklama kararıyla Orhan'ın kapısına dayandı. Sebebinin Münüre Tunçel'in annesi Melihat Tunçel'in yaşamına son verilmesi olarak belirtildi. Olayı anlatan komşuları ise şunları söyledi. Orhan Dazkırı ilçesinden sabah 6 gibi bir otelden Münire'yi alıp eve götürüyor. Olayın da o sabah yaşandığı söyleniyor. Orhan'ın eşi de olayı biliyormuş. Polis elinde delillerin olduğunu söyleyerek Orhan'ı savcılık kararıyla almış ve direkt tutuklayarak cezaevine alınmış. Orhan'ın karısı her şeyi biliyor ve yakınlarına anlatıyordu. Anlatılanlara göre Münire şahit olarak her şeyi görmüş fakat bir şey yapmamış denildi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dosya daha kapanmış oldu. Aslında başından beri belliydi ama deliller ve otopsi raporuyla birlikte Orhan'ın yaptığı kesinleşmiş oldu. Çünkü Melihat Tunçel'in üstünde Orhan'ın DNA'ları çıkmıştı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Allah rahmet eylesin. Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz hep birlikte tartışabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir hatırlatma yapmakta fayda var. 30 Ağustos Pazartesi günü Müge Anlı ekranlara sabah saat 10'da ATV ekranlarında yine geri dönüyor dostlar. Herkese duyurulur. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.